Deva. Hacı anlatsana ya. Valizin içinde ne var? Ölü mü koydun içine?
Ölüyü diriyi öptük, gözümüzü toprağa diktik. Cevahir, önce sen anlat bakalım.
Hangisini anlatayım Devir abi? İçim ammar gibi dolu. Bizimkiler iyiden iyiye anti Zeynep oldu. İşte abisi malum zaten belli. Bir tarafta çocuğum ve baş belası Berrak var. Ha bir de işten kovuldum. Yani senin anlayacağın Araf'ta telef olacağım be abi.
Ne demişler? Paraşütsüz inilmez Talas'ın yamacından, yiğidi döndüremezsin amacından. Sen sürekli iniyorsun Cevahir. Bu iş senin paraşütün olacaktı. Yere güvenle inecektin. Cevahir, oğlum sen nasıl bir iş istiyorsun ha?
Nasıl bir iş istiyorum? Nasıl bir iş istiyorum biliyor musun abi? Böyle bir... Devir abi 10 katlı bir binam olsun. Ondan sonra her daireyi kiraya vereyim. Parasıyla gül gibi geçinip gideyim. Bunu istiyorum. Hiç para yok. Site içi de olur ha.
Bu zihniyetle hem Zeynep'i hem de çocuğunu istiyorsun. Bu valiz ne biliyor musun? Bu valiz bir başlangıç. Hem benim hem de senin için.
E şifresi kaçta söyle de başlasın madem Ceva.
Oğlum bir dur ya. Şişt, Devir abi. Nasıl başlayacağız abi ben anlamadım.
Ben buralardan gidiyorum. Firuze'yle başka diyarlara gidiyoruz. Burada kalırsam katibi vururum. Ama sen iyi geçin katiple. Köprüyü geçene kadar katibe atip diyeceksin.
Ya yapma be abi. Katip tiksiniyor benden ama biliyorsun ya. Kendisi koyu bir Bilal taraftarı.
Bak, Bilal'i seven herkesi sever. Ben onun kanını biliyorsam seni de sevecek.
Ne olacak peki kahve?
Kahvedeki hissemi sana devrediyorum Cevahir. Çalış, paranı kazan. Ne Mürsel'e ne de çocuğuna mahcup ol. İlk 6 aydan sonra yavaş yavaş ödersin.
Senin devir teslimine kurban olurum be Devir abi. Çok özleyeceğiz seni be abi.
Ne demişler? Yiğidin harman olduğu yer olmaz mı revir? Bağlasan durmaz, yolcudur devir. Her daim sevdiğinin peşinden koş.
Yengeme selamlar. Hadi güle güle.
Ne yapacağız şimdi?
Ne mi yapacağız? Oğlum yarın yeniden doğmuş gibi olacağız Ulvito. Yeniden doğmuş gibi derken ama öyle ıslak ıslak yapış yapış değil. Pürüzsüz, ışıklı günler bizi bekliyor. Hadi dağılalım şimdi.
Ortağım dağıldım ben zaten ya. Çok güzel konuştun oğlum ya. Ağzından bal saçılıyor böyle.
Oğlum öyle demedim lan, yani evlere dağılalım dedim ama sen değil daha. Al şunu, içerisini derle toparla, ışıkları kapat, kapıyı kilitle. Tamam mı? Yarın da erkenden aç dükkanı. Hadi bakayım koçum.
Kim çıkarıyor bunları ya? Kim çıkarıyor bu işleri? Sence ağzını topla. Allah Allah. Niye ben? Niye ben?
Ne haber?
İyi.
Eve mi gidiyorsun?
Evet. İşten ayrılmışsın. Sevim söyledi.
Yani yanlış anlaşılma oldu. Kıskandılar azmimi, azametimi. Ben de vurdum.
Kapıyı çıktın.
Vurdum kafayı ve çıktım. Ama Devir abi kahvedeki hisselerini devretti bana. İşsiz değilim. Yani anlayacağın devir artık benim devrim. Neyse. Tutunacak dalım, tutmayayım ben seni.
Yo, tutulmadım.
Neyse ben eve gideyim. Yemek yapacağım daha.
Sevgini de katarsın. Ama bütün sevgini katma.
Kötü bir aşçıyım ben. Eğer sevgimi katmazsam saman gibi olur yemekler.
Ateşi de kısık tut. Ben körüklerim misal. O yüzden de genelde yanar yemeklerim.
Benimkiler de tuzlu olur. Çok seversin ama susatır. Ben gideyim artık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Millet! Herkese benden çay. Yalnız söyleyeyim, bu çaylar demli değil, kıdemli.
Vay be Ceva. Bana da ısmarlıyorsan önce bir tane eksik ha söyleyeyim. Hoppa. Oh tavşan kanı.
Bu çayları üfleyerek değil, öperek için.
Ne işler çeviriyorsunuz lan gene siz? Ne o plastik garsonluğa mı başladı?
Katip abi, haberin yok galiba. Devir abi kahvedeki hissesini bana devretti. O yüzden artık seninle iş ortağıyız. Mesai arkadaşıyız. Artık aramızdaki buzlar erisin abi çünkü kahvede buzlu içecek çok gitmez.
Biz seninle hiçbir şartta kardeş olamayız. Çünkü benim kardeşim Bilal. Hiçbir şartta ortak da olamayız. Çünkü senin ortağın da Bilal.
Anam, koyu sinyora döndü mü lan?